Harran Ovası'nın tepesinde olmasa bile yepyeni bir tartışma başladı. Bunun arkasından popüler kültür ürünü roman, belgesel ve hatta komplo teorileri ortaya çıktı. Örneğin tapınak şövalyelerinin kutsal kasayı yüzyıllar sonra dönüp oraya sakladığı gibi söylentiler de var. Alman arkeolog Sigismund, kutsal kitaplarda yer alan Adem ile Havva'nın kovulduğu cennet bahçesinin Şanlıurfa'da olduğu iddia ediliyor. Göbekli Tepe'nin kutsal kitaplarda tasvir edilen yer olduğunu ileri süren arkeolog Klaus Sigismund bulguların bunu ispatladığını savunuyor. Sigismund 14.000 yıl öncesine ait buluntulardan yola çıkıp Adem ile Havva'nın yasak elma ağacının meyvesinden yiyerek kovuldukları yerin Göbekli Tepe olduğunu ileri sürüyor. Peki bu Göbekli Tepe nasıl keşfedildi? 1994'te sürüsünü otlatan bir çoban Şanlıurfa'nın 15 kilometre kuzeydoğusundaki Göbekli Tepe'de dikdörtgen şeklinde